I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Apo abim geldi. Çok sevdiğim bir abim. Nereden baksanız beş altı senelik e, müşterim demeyeceğim. Artık abim diyorum. Opel Insignia almış. Kendisinin arabasına dört beş tane arabaya montaj yapmıştım. Bugün Insignia'yı getirdi. Arkadaşlar girişimi şöyle yaptım. Buradan şöyle göstereyim. E-boruyu aşağıdan böylemesine geçirdim. Şöyle. Şuraya montajladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tüpümüzü de şuraya montajladım. Arabamız Opel Insignia. Birazdan tecrübeye çıkacağım. Düşüncelerini alacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın efendim. Ben Apo abiyi de göstereyim. Apo abicim, bu kaçıncı arabamız?
Merhaba. Vallahi sayısını bilmiyorum. Ee, bu arabada daha yeni, oğlumun arabası. Daha önceden yine kullanıyordu arkadaşlar diğer arabasında. Sağ olsun oğlumda da alışkanlık oldu. Bu da çok yaktığını düşünerek tekrardan benden rica etti. Şimdi sağ olsun Derya Ustam e, oğlumun arabasına montajı yaptı.
Birazdan çıkacağız.
Kendine çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Düşünceleri alacağım Apo abicim.
Tabii ki.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Arkadaşlar merhaba. Ben Apo abinin arabayı sisteme uyarladım. Tecrübemi de yaptım. Şimdi Apo abi kullanıyor. Verdiği gazın miktarıyla yakıtın kaça kadar düşmüş. Kısa mesafede bir konuşuruz. Gübreyi de şey, yakıtını da gösteririz. Apo abicim merhaba.
Evet arkadaşlar merhaba. Ee, ben I E M S ailesine oldukça uzun zaman oldu katılalı.
<laughs> Evet abi.
Ee, kendi iki arabamda da yine tabii ki I E M S takılı. Ee, bu da benim oğlumun arabası. Ankara'da yaşıyor. Onda da e, arabayı değiştirdiği için e, yeni bir cihaz takalım dedi Derya Ustacığım sağ olsun.
Tamam.
Yeni bir cihaz taktık. Ee, yine her zamanki gibi ayağım gazın ucunda, hiçbir ağırlık vermeden seyir halindeyiz. Ee, şu anda yakıt göstergemizde görüldüğü gibi dört nokta sekiz arkadaşlar. Yani her şey ortada.
Evet.
Ee, bunu ben yıllardan beri biliyorum. Sizler de bence hiç şüphe duymadan gelin rahatlıkla bu cihazı taktırın diye söylüyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Yani inanın memnun kalacaksınız arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben de sizlerin huzurunda Derya Usta'ma böyle bir cihazı geliştirdi, üretti. Üzerinde çok emeği var, ben biliyorum.
Allah razı olsun abi.
O yüzden sizler de kesinlikle çok memnun kalacaksanız Derya Ustam asla sizleri mahcup etmeyecek bu konuda.
Elhamdülillah. Allah'ın izniyle abi.
Yeniden çok teşekkür ederim Derya Usta.
Ben teşekkür ederim Apo abicim. Arkadaşlar şu anda dört nokta sekiz. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.